Bitir bitir. Bitir düşün bitir.
Bomba yok oldu bu arada. Ha.
Ben de ben de.
Adam havada kapalı bomba.
Ömer bir sal beni. Ömer sal Ömer.
Çatışmayın.
<laughs>
Ben A giriyorum bu arada.
Kutunun arkasında var mı Furkan?
Bilmiyorum.
Taramışsın, delik deşik etmiş burayı zaten.
Ömer canın kaç.
Merhaba. Ya bak şimdi izle. Hareketi. Hareket.
Yani bir daha bir takım arkadaşını vuranı ben vururum.
Kemal. Kemal vurdu. Kemal vurdu. Kemal vurdu. Sik Kemal.
Otistik la bunlar. Vallahi yemin ediyorum otistik.
Oğlum adam önünüzde. Ha. Süleyman'mış.
Kemal ya.
Ya benim üzerime kim smoke attı? Kalkanım. Kalkan da gitmemiş.